Evet arkadaşlar, bugün bu arabayla zaman geçirme oyn- oynuyoruz. Şimdi videomuza başlayalım. Ama çal, araba çalmak var. Yani istersem o şey araba çalmak çalarım. Ama telefonda araba çalar, yani telefonda araba alarsam kaybederim. Bakın şöyle. Dur şuradan çıkayım. Bakın. Şimdi şu aramalara gireceğiz. yedi bin dediğimiz zaman bak motor falan çıkıyor. Ama bin, binmek yasak. Çalmak var. Hadi videomuza başlayalım. Şimdi şuradan bir denize gidelim. Nerede deniz? Allah belanı versin. Nasıl? Ben o arabayı çalacağım. Gel lan. Lan. Lan gel, sat, senin araban kırık değil. Ben senin alacağım. Oo, dur dur dur. Şurada araba gördüm. Ya, hala devam ediyor. Bir gideceğim, hala devam ediyor. Oh be. Şunu çalsın. Aa, bu neydi lan bu arabanın adı? Ben unuttum. Bugatti, Bugatti miydi? Bilmiyorum, yorumlara yazın. Hop şöyle. Şimdi bastıydım. Aa şurada, şurada deniz. Ya da şu buralarda mı? Yok yok, şu öndeydi. Çok uzun sürebilir. Aa, araba. Aa, denize geldik. Lan denize uçacağım. Şu denizi biraz suya getireyim ya. Ay, arabayı denize getireyim. Şöyle arkaya biraz. Arkaya gidilmiyor. Tamam. Şimdi kıya- kıyafetlerimi giyeyim. Tek kıyafet giyeyim. Giymem yasak değil.
Nerede lan benim pijamam? Ya, oh, bu olsun ya. Şapkamı çıkartayım. Gözlüğümü çıkartayım. Bunu da çıkartayım. Heh. Tamam, şimdi yüzebiliriz. Böyle yakışıklı olmadım mı? Şapka taksam bir de güzel olmadı mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. He, bir de unuttum. Like, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak bu, bu, bu videolar sizin için uğraşılıyor. Herkes de abone olun. Tamam mı arkadaşlar? Hadi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.